Sevgili kimya severler merhaba. Bugün on iki Ağustos ve dev dostlarımız için önemli bir gün.
Kutsal sayılan devlerden katliam kurbanlarına.
Filler, elli milyon yıldan fazla bir süredir dünyada yaşayan en ikonik canlılardan biridir. Antik dönemlerde Hindistan'da Tanrı Ganesa'nın simgesi, Afrika'da kralların güç sembolü olarak kabul edildiler. Ne yazık ki on dokuzuncu yüzyılda başlayan fil dişi katliamı, fillerin neslini tükenme noktasına getirdi. bin beş yüzlerde Afrika'da on milyon fil varken, bugün dört yüz binden az kaldı. Asya fillerinin sayısı ise elli binin altında ve nesli kritik derecede tehlikede. Her yıl yirmi bin fil, sadece dişleri için katlediliyor.
Fil dişleri neden bu kadar değerli?
Kimyasal adı hidroksiapatit olup insan diş minesine benzemektedir. İçerisinde yüzde yetmiş kalsiyum fosfat, yüzde yirmi organik materyal yani kolajen ve yüzde on su içerir. Mohs sertlik skalasında iki buçuk üç aralığındadır yani altından daha serttir. Isıya dayanıklıdır, kolay işlenir ama sentetik alternatifleri vardır.
Beyaz altın uğruna yok edilen yaşamlar.
Fil dişi avcıları, fillerin yüzlerini parçalayarak dişlerini çıkarıyor. Bir filin dişleri için öldürülmesi, aile yapısını yok eder. Çünkü filler, insanlar gibi güçlü sosyal bağlara sahiptir. Ekosistemi çökerterek ormanların yok olmasına neden olur. Turizmi ve yerel ekonomiyi bitirir.
Fil dişi nerelerde kullanılıyor?
Biblo, heykel, süs eşyası, piyano tuşları, kolyeler, bilezikler, küpeler, yüzükler, satranç taşları, domino setleri, bıçak sapları, Budist ve Hindu tapınaklarında fil dişinden oyma idoller, haçlar veya dini sembollerde kullanılıyor. Eskiye nazaran yer yer yasalara bağlı kullanımları azalsa da kaçak olarak maalesef devam etmektedir.
Fil dişi ticareti ve kimyasal kirlilik fillerin sonunu getiriyor.
Kaçak ticarette sahte fil dişi için toksik polimerler ve boyalar doğaya zarar veriyor. Pestisitler ve ağır metaller de fillerin su kaynaklarını zehirliyor.
Çözüm nedir?
Fil dişi yerine biyoplastik gibi çevre dostu malzemeler kullanılmalıdır.
Fil dişi yerine kullanılabilecek malzemeler.
Fosillerden elde edilen mamut fil dişi, Tagua palmiyesi tohumundan elde edilen bitkisel fil dişi, sığır ve mandaların kemik ve boynuzları, üç D yazıcılarda üretilen sentetik reçineler kullanılabilir.
Filler için artık dur demeliyiz.
Fil dişi hiçbir şeye değmez, bir filin hayatı her şeye değer. Fil dişi satın almayarak katliamı durdurabilirsiniz. Fil dişi değil, bilim kullansın. Diş hekimliğinde hidroksiapatit sentetik olarak üretilebilir. Bu katliamı görmezden gelmeyin. Sosyal medyada Save the Elephants etiketiyle farkındalık yaratın.
Fillerin sessiz çığlığını duyuyor musunuz? Fil dişi ticaretini ve kimyasal kirliliği durdurmak bizim elimizde. Hadi, bu devleri kurtaralım. Filler olmadan ormansızlaşma artar, iklim değişikliği hızlanır ve biyolojik çeşitlilik yok olur. Onları korumak, gezegeni korumaktır. Bir filin dişi için öldürüldüğü dünya, insanlık içinde yok oluşa adım atar. Bu nedenle fil dişine hayır diyoruz, kimyasal sevgiyle fillerin yanındayız. Abone ol, yorum yap, sen de filler için fark yarat.